Zencefil, hem lezzetli bir baharat hem de güçlü bir tıbbi bitki olarak bilinir. Binlerce yıldır Asya mutfağında ve geleneksel tıpta kullanılan zencefil, birçok sağlık faydası sunar. İşte zencefilin bazı faydaları. Sindirim sağlığını destekler. Zencefil, sindirim sistemi üzerinde olumlu etkiler sağlar. Sindirim enzimlerinin salgılanmasını uyarır ve sindirimi kolaylaştırır. Mide bulantısı, kusma ve sindirim sorunları gibi rahatsızlıkları hafifletebilir. Aynı zamanda gaz ve şişkinliği azaltır ve sindirim sistemi spazmlarını rahatlatır. Antiinflamatuar etkileri vardır. Zencefilin güçlü antiinflamatuar özellikleri vardır. İltihaplanmayı azaltır ve vücuttaki enflamatuar reaksiyonları dengeleyebilir. Bu nedenle eklem ağrıları, artrit ve romatizma gibi iltihaplı durumlarla mücadelede etkili olabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Zencefil, bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. İçerdiği antioksidanlar ve antimikrobiyal bileşikler, enfeksiyonlarla savaşarak bağışıklık sistemini destekler. Soğuk algınlığı, grip ve diğer solunum yolu enfeksiyonlarına karşı koruyucu bir etki sağlayabilir. Mide bulantısını azaltır. Zencefil, mide bulantısı ve kusmaya karşı etkili bir doğal çözümdür. Seyahat bulantısı, hamilelik bulantısı ve kemoterapiye bağlı bulantı gibi durumlarda rahatlama sağlayabilir. Mide hareketlerini düzenler ve sindirim sisteminin dengesini korur. Kan şekeri düzenlemesi yapar. Zencefil, kan şekeri seviyelerini dengelemeye yardımcı olabilir. İnsülinin etkinliğini artırır ve kan şekerinin yükselmesini önleyebilir. Bu, diyabetik bireyler için kan şekerinin kontrolünde yardımcı bir bitkidir. Antioksidan etkileri vardır. Zencefil, yüksek miktarda antioksidan içerir. Antioksidanlar, serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını azaltır ve yaşlanma sürecini yavaşlatır.